Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bu dersimizin konusu İman insanı insan eder, belki insanı sultan eder. Evet, iman insanı insan eder, belki insanı sultan eder. Öyleyse insanın vazife-i asliyesi, asıl vazifesi iman ve duadır. Küfür insanı gayet aciz bir canavar hayvan eder. Şu meselenin binler delillerinden yalnız hayvan ve insanın dünyaya gelmelerindeki farkları bu meseleye açık ve kesin bir delildir. Şu meselenin binler delillerinden, delillerinden yalnız hayvan ve insanın dünyaya gelmesindeki farkları o meseleye açık ve kesin bir delildir. Evet, insaniyet iman ile insaniyet olduğunu, insan ile hayvanın dünyaya gelmesindeki farkları gösterir. Çünkü hayvan dünyaya geldiği vakit adeta başka bir alemde tekemmül etmiş, gelişmiş gibi istidadına göre, kabiliyetine göre mükemmel olarak gelir. Yani gönderilir. Ya iki saatte, ya iki günde veya iki ayda bütün şerait-i hayatiyesini, hayatının şartlarını ve kainatla olan münasebetini ve kavanini hayatiyesini, hayatın kanunlarını öğrenir, meleke sahibi olur. Maharet, beceri ve yetenek sahibi olur. Mesela ördek yavrusu yumurtadan çıkar çıkmaz dereye atlar, dereye atlar ve yüzmeye başlar. Acaba bu hayvana yüzmeyi kim öğretti?
İnsanın yirmi senede kazandığı iktidarı hayatiyeyi, yaşama gücünü ve meleke-i ameliyeyi, iş yapma kabiliyetini yirmi günde serçe ve arı gibi bir hayvan tahsil eder, öğrenir. Yani ona ilham olunur. Demek hayvanın vazife-i asliyesi taallümle tekemmül etmek değildir. Öğrenmekle mükel-, mükemmelleşmek değildir. Ve marifet kesbetmekle, beceri kazanmakla terakki etmek, ilerlemek değildir. Ve acizliğini göstermekle medet istemek, yardım istemek, dua etmek değildir. Belki hayvanın vazifesi istidadına göre taamm-, taammüldür, kabiliyetine göre çalışmaktır, amel etmektir. Ubudiyeti fiiliyedir. Davranış ile ibadettir. İnsan ise dünyaya gelişinde her şeyi öğrenmeye muhtaç ve hayat kanunlarına cahil. Hatta yirmi senede tamamen şeraiti hayatı, hayatın şartlarını öğrenemiyor. Belki ahir ömrüne kadar öğrenmeye muhtaç. Hem gayet aciz ve zayıf bir surette dünyaya gönderilip bir iki senede ancak ayağa kalkabiliyor. on beş senede ancak zarar ve menfaatini fark eder. Hayatı beşeriyenin, insan hayatının muameletiyle ya mu, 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 muavele, mu, muavenetiyle, yardımıyla ancak menfaatini celp ve zararlardan sakınabilir. Demek ki insanın vazife-i fıtriyesi, fıtri vazifesi taallümle tekemmüldür. Öğrenmekle olgunlaşmak ve mükemmelleşmektir. Dua ile ubudiyettir. Allah'a kulluktur. Yani kim merhametiyle böyle hakimane, hikmetle idare olunuyorum, kimin keremiyle, ikramiyle böyle şefkatlice terbiye olunuyorum, nasıl birisinin lütfuyla böyle nazeninane besleniyorum ve idare ediliyorum bilmektir.
ve binden ancak birisine eli yetişemediği hacatına dair, ihtiyaçlarına dair kadiul hacata, bütün ihtiyaçları karşılayan Allah'a lisanı acz ve fakr ile yalvarmaktır ve istemek ve dua etmektir. Yani azim ve fakrın cenahlarıyla makamı âlâ-i ubudiyete uçmaktır. Acizliğin ve fakirliğin kanatları ile Allah'a kulluğun en yüce makamına çıkmaktır. En yüce mertebesine çıkmaktır. Demek ki insan bu aleme ilim ve dua vasıtasıyla tekemmül etmek için, mükelle, mükemmelleşmek için gelmiştir. Mahiyet ve istidat lisanıyla, kabili mahiyet ve istidat itibariyle, kabiliyetleri itibariyle her şey ilme bağlıdır. Ve, ve bütün ulûm-u hakikiyenin, gerçek ilimlerin esası ve madeni ve nuru ve ruhu marifetullah'tır. Allah'ı bilmek ve tanımaktır. Ve onun usul esası da imanı billah'tır. Temel esası da Allah'a imandır. Hem insan nihayetsiz acizliğiyle beraber nihayetsiz belalara maruz ve hassiz düşmanların hücumuna müptela, hassiz düşmanların hücumuna tutulmuş ve nihayetsiz fakirliğiyle beraber nihayetsiz hacata giriftar, ihtiyaçlara esir olmuş ve nihayetsiz metalibe, isteklere muhtaç olduğundan vazife-i asliye-i fıtriyesi, yaratılıştan gelen asıl vazifesi imandan sonra duadır. Dua ise esası ubudiyettir. Yani kulluğun esası ve ibadetin özüdür. Nasıl bir çocuk eli yetişemediği, yetişemediği bir meramını, isteğini, bir arzusunu elde etmek için ya ağlar ya ister. Yani ya fiili davranışlarıyla ya kavli, lisan-ı azziyle yani diliyle, lisan-ı azziyle yani diliyle bir dua eder. Maksuduna muvaffak olur. İsteğine ulaşır. Öyle de insan bütün canlılar alemi içinde nazik, nazenin, nazdar, nazlı bir çocuk hükmündedir.
Tekrar edelim. Öyle de insan bütün canlılar alemi içinde nazik, nazenin, nazdar, nazlı bir çocuk hükmündedir. Rahmanur Rahim'in dergahında, sonsuz merhamet sahibinin huzurunda ya zaaf ve azziyle ağlamak ve fakirlik ve ihtiyacıyla dua etmek gerek, gerektir. Ta ki makasıdı ona, istekleri ona musahhar olsun, boyun eğdirilsin veya teshirin şükrünü eda etsin veya emrine verilenlerin şükrünü eda etsin. Yoksa bir sinekten vaveyle eden, feryat eden ahmak ve haylaz bir çocuk gibi ben, ben kuvvetimle bu kabili tesir olmayan, boyun eğdirilmesi mümkün olmayan ve bin derece ondan kuvvetli olan acip şeyleri teshir ediyorum, kendime boyun eğdiriyorum dese, mesela bir manda sabah kalkar gider, çayırda bayırda dolaşır, akşam evine beş on kilo süt ile geri gelir. Bunun insanın irade ve kuvvetiyle olması mümkün müdür? Ve fikir ve tedbiriyle kendime itaat ettiriyorum deyip küfranı nimete sapmak, nimetlere karşı nankörlük etmek, insaniyetin fıtrat-ı asliyesine zıt olduğu gibi, esas yaratılış gayesine zıt olduğu gibi şiddetli bir azaba kendini müstahak eder. Şiddetli bir azaba kendini hak ve layık görür. Hülasa, insan fıtraten gayet zayıftır. Halbuki her şey ona ilişir. Onu müteessir ve müteellim eder. Üzer ve acı verir. Hem gayet acizdir. Halbuki belaları ve düşmanları pek çoktur. Hem gayet fakirdir. Halbuki ihtiyacatı pek ziyadedir. Hem tem, hem tembeldi, tembel ve iktidarsızdır. Güçsüz ve kudretsizdir. Halbuki hayatın tekalifi, hayatın yükümlülükleri ve sorumlulukları gayet ağırdır. Hem insaniyet ona, onu kainatla alakadar etmiştir. Hem insaniyet onu kainat, kainatla alakadar etmiştir. Halbuki sevdiği, ünsiyet ettiği, yakınlık ve dostluk kurduğu şeylerin zeval ve firakı, ayrılığı ve son buluşu mütemadiyen onu in, incitir, incitiyor. Hem akıl ona yüksek maksatlar ve baki meyveler gösteriyor.
Bir daha okuyalım. Halbuki sevdiği ve ünsiyet ettiği, yakınlık ve dostluk kurduğu şeylerin zeval ve firakı, ayrılığı ve son buluşu mütemadiyen onu incitiyor. Hem akıl ona yüksek maksatlar, gayeler ve baki meyveler gösteriyor. Halbuki eli kısa, ömrü kısa, iktidarı kısa, gücü kudreti kısa, sabrı kısadır. İşte bu vaziyette bir ruh fecir zamanında, sabah namazı vaktinde bir Kadir-i Zülcelal'in, bir Rahim-i bir Rahim-i Zülcemal'in dergahına niyaz ile, huzuruna niyaz ile, namaz ile müracaat edip arzı hal etmek, durumunu arz etmek, bildirmek, onun kapısını çalmak, tevfik ve başarı medet istemek ne kadar elzem ve peşindeki gündüz aleminde başına gelecek, beline yüklenecek işleri, vazifeleri tahammül için ne kadar lüzumlu bir noktayı istinad, dayanak noktası olduğu bedahatle apaçık anlaşılır. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma salavat.